Kırım Tatar edebiyatının, halk edebiyatının pek çoğunun aslında mahalli şivelerle e, söylendiği açıktır. Ama bunlar gerek çöl şivesinde gerek diğer şivelerde, özellikle de çöl şivesinde çok zengin bir halk edebiyatı olduğu muhakkaktır. Ama bu e, esas itibariyle yazıya geçen bir edebiyat değildi. Yazıya geçen şey e, Osmanlı Türkçesi gibiydi. E, Kırım Tatar mahalli e, kelimelerinin de girdiği bir Osmanlı Türkçesiydi. Ve bu böyle devam etti. Hatta Gaspıralı'nın dili dediğimiz zaman anladığımız dil, Tercüman Gazetesi'nin dili kesinlikle bu dildir. Bunun bazı başka özellikleri var ama onun ayrıntıya burada girmeyeyim. İşin ilginç tarafı İsmail Bey Gaspıralı'nın okulundan aslında, manevi okulundan yetişip de oradan bugünkü modern Kırım Tatar kimliğini teşkilinde birinci derecede rol oynayan milli teşkilatların, kabaca yaş Tatarlar, genç Tatarlar dediğimiz grupların, yani Hasan Sabri Ayvaz, Abdüreşit Mehdi gibi e, ünlü isimlerin öncülüğünü yaptığı yirminci yüzyılın ilk on e, yılı kabaca içinde rol alan insanlar da, yani Kırım Tatar milliyetçiliğinin aslında en erken isimleri diyebileceğimiz insanlar da esasında gerek yazdıklarında, gerek çıkardıkları Vatan Hadimi gazetesinde ve kendi aralarındaki diğer mektuplaşmalarında yazdıkları zaman mekteplerde, o zaman açılmış olan Gaspıralı'nın hareketiyle başlayan cedid mekteplerinin yanı sıra onların devamı olan ortaokul seviyesindeki rüştiye mekteplerinde yine Osmanlı Türkçesiyle yazıyorlardı. Aslında bu hep böyle de devam etti. Milli istiklale giden yolda olan bin dokuz yüz on yedi hareketinde de, de aslında o zamanki belgelere, konuşmalara, hatta Kırım Tatar Milli Kurultayı'nın stenografik belgelerine baktığınızda o zaman çıkan başta Millet olmak üzere gazetelerdeki dil de tamamen Osmanlı Türkçesidir. Hatta Bolşeviklerin yayınladığı gazetelerdeki dil de yine Osmanlı Türkçesidir. İşte Kırım Tatarcanın, modern Kırım Tatarcanın bugünkü yazı dili şekline gelmesinde en önemli olaylardan birisi bin dokuz yüz yirmilerde Kırım Tatar edebiyatçıların bu konuyu tartışarak bir e, karara varmalarıdır. Evet, Kırım Tatar edebi dili, yazı dili ne olmalıydı?
Ya eskisi gibi Osmanlı Türkçesi mi devam ettirilmeliydi? Belki, ama hem siyasi sebeplerden hem de sosyal sebeplerden bu o kadar da mümkün değildi artık. Peki o zaman Kırım'ın hangi şivesi seçilecekti? Tamamen Kıpçak ağırlıklı çöl şivesi mi? Tamamen Osmanlı ağırlıklı Yalıboyu şivesi mi? Ya da bu ikisinin karışımı olan Orta Yolak şivesi mi? Yani Orta Yolak Bahçesaray'da, kısmen Akmescit'te, Eski Kırım Karasubazar'da konuşulan şive. Fakat ağırlıklı olarak Bahçesaray'da konuşulan şive. Buradan gayet mantıki olarak seçilen edebi dil, ana edebi dil olarak seçilen Orta Yolak şivesi oldu. Bundan başka da esasen bir mantıki yol yoktu. Çünkü sadece çöl şivesi seçilmiş olsa bu yol Yalıboyu tarafından kabul edilmekte çok zorlanacaktı yahut tersi olacaktı. Yani Orta Yolak adı üstünde bu iki şiveyi de birleştiren, ana şiveyi de birleştiren çizgiydi. Ama edebi şiveyi de sadece Bahçesaray şivesi olarak adlandırmak bugün mümkün değil. Çünkü bunun eğer biz bir edebi dilden, bir yazı dilinden söz ediyorsak bunun maksimum derecede zengin olması gerekir. Bunun için de diğer şivelerden yine maksimum şekilde beslenmesi lazımdır. Yani sadece Bahçesaray'da konuşan bir adamın bildiği ya da Bahçesaray'ın falan köyündekinin konuştuğu şive değil, belki ona esaslansa da çöl şivesinden, Yalıboyundan kelimelerle, ibarelerle beslenmiş olması gerekir. Zaten şimdiye kadarki uygulamada iyi kötü bu oldu. Tabii işin bu esasını bilmeyen birçok insan o zaman da bugün de ya bu Tatarca bozuk Tatarca ya da bu Tatarca bizim evimizdekine uymuyor gibi yorumları yapa geldiler. Bunları sıkça duyarsınız. Ama bütün Kırım Tatar halkını ortak bir noktada birleştirmek de başka türlü mümkün olmazdı zaten. Hal böyle olmakla birlikte Kırım Tatarcanın Sovyet dönemindeki başına gelenler, Kırım Tatar halkının başına gelenlerle aynı oldu. Halkın aydın kesiminin Sovyet döneminde yirmili otuzlu yıllarda mahvedilmesi, yok edilmesi, halkın tamamının bin dokuz yüz kırk dörtte topyekün sürgüne maruz bırakılması, yarım asır neredeyse adeta yok sayılması, Kırım adının bile yasaklanması, halkın kendisi gibi dili de aslında çok büyük darbelere maruz bıraktı. Adeta halkın dili koparılmış oldu. Bu bakımdan çoğu zaman aslında dil korunabildiği kadar, aile içinde ne kadar korunduysa o kadar korundu. Çok sınırlı olan yayın organları haricinde. Ve maalesef bugün gelinen noktada Kırım Tatar dili dünyanın kaybolma tehlikesine maruz dilleri arasına girdi. Diasporadaki insanlar eğer Tecrit edilmiş köylerde yaşamıyorlarsa, ki artık tecrit edilmiş köy neredeyse yok hiçbir yerde, bulundukları ülkelerin diline adapte ettiler. Kırım Tatarca ya dedelerin, karbabaların, kartanaların konuştuğu bir dil haline geldi. En iyi şartlarda genç nesillerin meşhur lafıyla anlayama konuşamayı hale geldikleri bir dil haline geldi. Daha da çoğunluğunun belki hiç anlamadığı, hiç bilmediği dil haline geldi. Kırım'da ise büyük ölçüde özellikle genç nesillerin Kırım Tatarca mektep yokluğunda, ortamın olumsuzluğundan yerini tamamen Rusça'ya bırakan bir dil haline geldi. Ve çok büyük de bu tehlike bugün de yaşanıyor. Bugünkü günde Kırım Tatarca'nın nesini kurtarabilsek başlı başına önemlidir. Şivelerde hangi şivesi e, yazılsa, kullanılsa, e, edebi olarak ayakta tutulsa, tutulabilse bu hayati derecede önemlidir. Evet, edebi olarak, yazı dili olarak yine e, orta yolaktan başka bir çare olamaz. Çok açık. Dediğim gibi onun dışındaki herhangi bir şivenin seçilmesi hem tarafların, Kırım halkının birbirini anlamasını ve hem de kabul etmesini çok zorlaştıracaktır. Ama muhakkak ve muhakkak Kırım Tatarcanın bugün en ücra köy şivesine dahil, en unutulan kelimelerle de dahil muhakkak beslenmesi, kelimelerin kullanılması, unutulan kelimelerin mümkün mertebe yazı dilinde, edebi dilde, medya organlarında canlandırılması, zenginleştirilmesi gerekir. Halkın, milletin son yüzyıllarda başına gelen felaket faciadan dolayı zamana uyumda geride kalınmış olması da diğer Türk dillerinden alınacak kelimelerle, ibarelerle telafi edilmek zorundadır. Eğer böyle yapılmazsa bu boşluk muhakkak ve muhakkak çok açık Kırım'da Rusça ile dolacaktır. Başka aslında diasporada da uzun vadede e, dilin kaybolması neticesini verecektir. Kırım Tatarca evvelce Arap harflerinde yazılırken sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Sovyetler Birliği'ndeki ortak Latin alfabesine geçti. Ki bu ortak Latin alfabesi bugün Türkiye'de kullanılan Latin alfabesinden bir hayli farklıdır. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Stalin idaresinde Türk halklarına Kiril harfleri ya da Kiril alfabesi empoze edildiği zaman şuna çok dikkat edildi. Bu Kiril alfabesi standart Kiril alfabesi olmayacaktı. Yani Ee, Özbek, Kazak, Kırgız, Kazan Tatar, Kırım Tatar, Kumuk ya da başka Türk halklarının ya da Azerbaycan Türk'ü, Türk halklarının kullandığı Kiril alfabesinin aynı olmaması gerekiyordu. Yani e, bu aralarında birleşme ya da yakınlık konusu olmamalıydı. Bu sebepten her birine tatbik edilen, tepeden zorla tatbik edilen Kiril alfabesi aslında aynı Kiril alfabesi değildi. Mesela Ç sesi birisinde bir harfle gösterilirken bir diğerinde başka, bir diğerinde başka, bir diğerinde başka konuldu. C sesi yine aynı şekilde farklı oldu. Hatta Kırım Tatarcanın belki talihsizliği C sesi için Rusçadaki D ve J seslerini birleştirerek bir harf icat ettiler. Yani bilmeyen birisi onu C diye değil D J diye okuyarak iyice e, bozsun diye. Yine Türk dillerinin birçoğunda e, mesela Kazan Tatarlarında bunu görebilirsiniz. O'ya yakın sesi U ile göstermek gibi. Özbeklerde olduğu gibi uzun A'yı O ile göstermek gibi. Konuşma dilinde hiç kimse öyle söylemediği halde. O sebepten mesela bugünkü Özbekçe'de yazılışında görürsünüz. Adam Taşkent der ama onu Toşkent diye yazar. Kazan Tatarca'da da bunu görürsünüz. Diğerlerinde de bu farklılıkları görürsünüz. Yani standart bir Kiril bile değildi. Ama standart olan bir tek şey vardı. Rusçadan girecek her türlü kelime aynen Rusça'da olduğu gibi yazılacaktı. Yani Ruslaşmaya gelince Ruslaşmaya açık ama Türk dillerinin kendi arasındaki geçişlerine kesinlikle kapalı bir dil olacaktı. Farklı görünüşte, farklı telaffuzda olacaktı. Hatta o kadar ki bu dilleri, yani Türk dillerinden herhangi birini bilmeyen birisi sadece o dili öğrenirse diğerlerini doğru dürüst telaffuz edemezdi. Zaten bugün bunun çok tipik örneklerini Türkiye'den bu dillerden birini öğrenenlerin diğerlerini kirli harflerinden okuyamamasından ya da yanlış okumasından rahatlıkla görebiliyoruz. Bu Kırım Tatarca için de böyleydi ki Kırım Tatarcanın başına milletle beraber gelen sayısız felaketler işin cabası. Bugün aslında genel Türk dünyası içinde Sovyet tecrübesiyle kaybedilenlerden ya da hasarlardan diyelim ya da aynı şekilde bugünün modern dünyasının ihtiyaçlarını karşılamak itibariyle de birbirleriyle irtibatlaşmaları, birbirlerinden yardımlaşmaları belki de tek çaredir. Bütün bu dilleri bugün tek bir dil haline getirmek imkansızdır. Bunun sayısız sebebi var. Ortaya çıkan milli kimlikler, milli yapılar, e, siyasi yapılar ve en önemlisi de insanların zaman içinde zihinlerinin, benliklerinin şekillenmesi itibariyle herkesin kabul edeceği ortak bir Türk dili mümkün değildir. Gerçekçi değildir. Ama mevcut dillerin aynı şekilde mevcut insanların birbirleriyle olduğu gibi maksimum birbirlerine yakınlaşmaları, maksimum birbirleriyle e, işbirliği içinde olmaları hem halklar olarak, milletler olarak hem diller olarak sadece faydalı değil, bence zaruridir de. Bu zaruret belki herkesten daha çok Kırım Tatarca gibi En ziyade zarar görmüş olan diller için birinci derecede önemlidir. Dillerin zaman içinde uğradıkları hasarlar ancak birbirlerinden yapılacak, tabir yanlış anlaşılmasın, linguistik yamalarla belki mümkün olabilir. Bunu küçümsemek amacıyla söylemiyorum. Bir ihtiyaç için söylüyorum. Çünkü o yamayı birbirinizden yapmazsanız başka birinden yapmanız, hele hele bizzat asimile olmanız söz konusu olan gruplardan, dillerden yapmanız gerekebilir ki bu da en istenmeyecek iş olur. E bunun da başlangıcı elbette ki alfabenin maksimum ölçüde ortak hale gelmesidir. Kırım Tatarları bunun adımını aslında kendi devletleri olmadığı halde herkesten önce attılar Sovyetlerin e, dağılmasından sonra. Gönül ister ki diğer Türk halkları da Sırat Köprüsü'nden geçmiş ve geçmekte olan kardeşleri kadar idrak etsinler. Ellerinde bütün devlet ve diğer imkanları varken Türk Cumhuriyetleri diye adlandırılan bütün cumhuriyetleri kastederek bunu söylüyorum. O zaman ortaklık, işbirliği çok daha somut, konkret esaslara dayanacaktır. İnsanların birbirlerini en azından yazı üzerinde anlaması daha kolaylaşacaktır. Ve muhakkak ki alfabe kadar en önemlisi, alfabe nihayetinde bir araçtır. Bu halkların birbirlerine maksimum irtibatta bulunmaları ve bu irtibatı da kendi dillerinde, kendi kültürlerinde yapabilmeleridir. Kırım Tatarcanın buna sonuna kadar ihtiyacı var ama Kırım Tatarcasına da Türkçenin, Türk dünyasının çok büyük ihtiyacı var. Kırım Tatarcası için e, Kiril alfabesi aslında bütün Türk dilleri için olduğu gibi hem uygunsuzluğu itibariyle hem de en önemlisi birbirleri arasında parçalanmaya yol açacağı için zaten o amaçla konulmuştu. Asla kabul edilemez. Zaten Kiril alfabesinin konulmasının temel sebebi de söz konusu Türk halklarının hem birbirinden ayrılması hem de buradan Rusça'ya geçebilmesinin çok daha kolaylaştırılmasıydı. Bugün dilin Ruslaşması demek Kırım Tatarcanın da aslında nihai tahlilde Kırım Tatar halkının da ölümü, yok olması manasına gelecektir. Bunun dışında söylenecek her türlü laf boş laftan öteye gitmez. O zaman işte çok doğru olarak bin dokuz yüz doksan birde Kırım Tatar Milli Kurultayı Haziran ayında Kırım'da toplandığı zaman ve ondan sonraki kurultaylarda da tasdik olunarak Latin alfabesine geçilmesi kararı alındı. Ve bu seçilen Latin alfabesi de Türkiye'deki Latin alfabesine maksimum yakın olan alfabeydi ki sadece üç harf farklıdır. Ve bu üç harf de aslında keyfi olarak konulan harfler olmaktan ziyade belki Türkiye alfabesinde de olması gereken üç harftir. Kırım'da bu alfabe seçilirken Kırım Tatar Milli Kurultayı bilerek diğer Türk halklarıyla en yakın olmayı, ortak olmayı e, hedef olarak koyulmuştu. Halbuki Latin harfi iyi kötü kabul edilen diğer Türk ülkelerinde özellikle Türkiye'den sırf farklı olsun diye garip, acayip, tuhaf harfler özellikle kondu. Hala daha olduğunu görüyoruz. Bu bakımdan sadece Kırım Tatar dili değil, aslında Kurultay'ın kabul etmiş olduğu bin dokuz yüz doksan birdeki Kırım Tatar Latin alfabesi de bütün Türk dünyası içinde çok kıymetlidir. Çünkü bugünkü Kırım Tatar alfabesiyle hemen hemen bütün diğer Türk dillerini, belki hepsini, hepsine yakınını rahatlıkla ve yeterli şekilde yazabilirsiniz. Bu bakımdan hem Kırım Tatar dilinin hem Kırım Tatar Latin alfabesinin bugün muhafazası sadece bu halkın menfaatleri, varlığı için değil, aslında çok açık söyleyelim, bütün Türk dünyası için samimi olarak çok önemlidir.